1 Mayıs gününün bugünün belki de en ilginç görüntüsü iki ayrı eyleme ev sahipliği yapan Ankara'da kaydedildi. Kendini erkek polisleri aratmak istemeyen bir gösterici polisi zor durumda bıraktı.
Neyse güzel kardeşim, biz arayacağız.
Yani. Yani.
Seni arayacağız.
Tamam, ben de diyorum ki yani kadın polis arasın madem öyle.
Bak güzel kardeşim. Teknik olarak mümkün değil.
Ankara'daki 1 Mayıs kutlamalarında polisle eylemciler arasında zaman zaman gergin anlar yaşandı. Ama bir tartışma vardı ki polisler ne yapmaları gerektiğini bilemedi.
Ne alakası var yani, ben de onu anlamadım.
1 Mayıs kortejinin büyük bir çoğunluğu Sıhhiye Meydanı'na girmişti. Kontrol noktasından geçişler sorunsuzdu. Ama bir kişi polisin soğuk terler dökmesine neden oldu. Polise zor anlar yaşatan gösterici kendisini kadın polislerin aramasında ısrarcıydı.
Hayır, anlamadığım konu neden insanlar kendilerini hangi cinsiyetli bir polisten aramayacak?
Ya güzel kardeşim, bunun yeri burası değil.
Tamam, neresi yeri? Yeri neresi?
Bunun yeri burası değil.
Zor durumda kalan polis bu kez göstericinin kimliğini istedi.
Kimliğini çıkarır mısın?
Tamam işte neden?
Bayansan ben seni bayanı arattıracağım.
Gösterici bir türlü ikna edilemedi.
Seni arayacağız.
Tamam, ben de diyorum ki yani kadın polis arasın madem öyle.
Bak güzel kardeşim. Teknik olarak mümkün değil.
Tartışma uzayınca gösterici aranmadan içeri girdi. Grup yaşananları sloganlarla protesto etti.